Evet arkadaşlar, bugün sizlere ilginç bir olaydan bahsedeceğim. Videonun isminden anlanacağı üzere halıdaki kehanetten bahsedeceğim. Umarım videomu severek izlersiniz. Konuya şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Bu kehanet Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'le ilgilidir. Konuya şöyle başlamak istiyorum. 1929 yılında bir Hint mihracesi Atatürk'le görüşmek ister ve randevu için Cumhurbaşkanlığına müracaat eder. Bu isteği kabul edilen mihraci görüşmeden sonra Atatürk'e Hint işi ipek bir halı hediye eder. Bu armağanı Atatürk İstanbul'a geldiğinde sıklıkla ikamet ettiği Pera Palas'taki 101 numaralı odaya götürür. Kehanetten bahsedelim. Aslında kehanet mi yoksa rastlantı mı orasını size bırakmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kehanet şöyle. Şu an ekranda gördüğünüz gibi halının üzerinde orta boylu bir saat bulunmakta. Bu saat ise 9-7 geçeyi gösteriyor ve halının üstünde kasımpatı çiçekleri var. Ve şöyle bir nokta daha var ki halının üzerinde tam ortasında 10 tane şamdan bulunmakta. Şimdi bunları birleştirelim. Ufak bir sapmayla saat 9.07'yi gösteriyor ve Atatürk saat 9'u 5 geçe vefat etti. Kasımpatı çiçekleri sonbahar ayının Kasım ayında açar ve 10 tane şamdan Atatürk 10 Kasım'da vefat etti. Yani halıdaki tüm her şey Atatürk'ün ölümünü işaret ediyor. Bunları mihrace nasıl oluyor da 9 yıl öncesinden bilebiliyor. Gerçekten merak uyandıran bir olay. Arkadaşlar, bugün sizlere Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümüyle ilgili sadece bir kehanetten bahsettim. Fakat Atatürk'le ilgili birçok kehanet bulunmakta. O kehanetleri de sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayınız. Eğer izlemediğiniz videolarım varsa kanalıma girerek izleyebilir veya şu anda ekranda olan resimlere tıklayarak izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim.